Merhabalar. Afacan çok acıkmış. Değil mi Afacan? Evet, ben çok acıktım. Ne yemek istersin? Ben altın portakal yemek istedim. Benim önümde de tam 10 tane altın portakal var zaten. 2 tanesini yedirdim. 1, 2. Çok lezzetli. Kartımızın birine 10 yazalım. Bu çıkan sayımız olacak. Bu eksilen sayımız. Yerine de 2 yazalım. Bu da çıkan sayımız. 10'dan 2 çıktı. Sayalım kaç kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane altın portakalımız kaldı. Şimdi 4 tane daha yedirelim. Bakalım kaç tane kalacak. Kartlarımızı alalım. 8'i önüne koyalım. Eksilen sayımız, 4 de çıkan sayımız. Bakalım kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4. 8'den 4 çıktı. 4 kaldı. Afacan, doydun mu? Doydum. O zaman bunları da yemek ister misin? Evet. O zaman hepsini yedirelim. Arkadaşlar, sonraki videomda görüşürüz.